Parti turuyla devam edelim mi? Parti.
Oldu.
İlk defa oynayacağız bu turu. Parti turu gerçekten eğlenceli bir tur. Daha evvel sahnede ben izlemiştim. Kimle başlayalım?
Siz başlayın hadi.
Tamam başlayalım.
Hadi çok güldük, çok eğlendik.
Hazır ısınmışken.
Çok, evet.
Ben Sen çıkıyorsun hadi.
Evet.
Senin haberin yok.
Ayhan kulaklık takacak. <laughs>
Birisi bilgisayarı kapattı lan, ne oldu abi?
Ne oldu, Windows mu kapandı?
Burada şey yazdı. Bellek bitti yazdı. <laughs>
Alet bile kaldı değil mi?
Bellek bitti. Bu bile dayanamadı.
Bu bile dayanamadı.
Peki tamam değil mi? Ayhan duymuyor. Bu Ayhan yalnız. Tamam tak sen tak. <laughs> Ayhan'ın deminki jartiyer olayı acayipti yalnız ya.
Süper ya.
Duymasın şimdi.
Buha yapıp çekiyor böyle.
O kadar Jackie Chan filminde bile yoktu yani hiç.
Önce vuruyor bir de.
Şimdi e, Ayhan bir parti sahibi, bir parti veriyor. Dilek ve Burak da bir tanesi bir kişi bu partiye katılan, kim olduğunu size soracağım. Öbürü de bir şey. Ne olduğunu bilmiyoruz. Burak mesela kim olsun? Ünlü birisi olması şart değil. Teyzemin kızı falan diyebilirsiniz yani. Nuri Alço. Ünlü olması şart değil. Kilise papazı. Kilis... Osman olsun diyorsunuz.
Esma Nur geldi.
Efendim? Sevgilisi. Ha, iyice siz sapıttınız artık ya.
Daha böyle hayali bir şeyler.
Hayali.
Evet başka? Efendim? Zebra mı?
Zebra.
Zebra mı dedin?
Jokey olsun.
Zebra.
Güzel. Bir insan. Bakkalın çırağı olsun.
Antonio Banderas.
Başka? Başka söylesenize çocuklar.
Evcil camış.
Partiye katılan bir jokey olsun ya.
Hayvan değil arkadaşlar. Hayvanlardan çıkalım. Noel Baba.
Heh.
Noel Baba. Noel Baba. Dilek'te bir şey.
Geyik. Şey yani o Noel Baba'nın geyiği <laughs> manasında yani.
Geyik başka? Hindi.
Ha hindi olabilir, hindi güzel.
Bir eşya da olabilir bu.
Bir nesne de olabilir.
Nesne olabilir.
Cansız bir şey.
Ya Noel Baba ile ilişkilendirmeyin.
Başka? Noel Baba'dan bağımsız. Çorap. Parmaklı çorap. Parmaklı çorap oluyor.
Kokulu çorap.
Parmaklı çorap.
Tamam.
Parmaklı çorap ne?
Parmaklı.
Ha.
İyi o çok şey oldu ya.
Parmaklı. Başka peki başka?
Hazır çorba dedi biri.
Hazır çorba. Hazır çorba güzel. Hazır çorba. Noel Baba ve hazır çorba tabii ki Ayhan şimdi bir dakika ne olduğunu anlamaya çalışacak. Yani kim olduğunu ve ne olduğunu anlamaya çalışacak. Başladı, anladığı anda da parti başlayacak değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çok güzel. Buyurun.
Artık başlat sonunda.
Sayarak başlıyoruz herhalde. üç, iki, bir.
O! Şş, sıkıştım, bacaya sıkıştım. Geçen seneden beri kilo aldım, bacaya sıkıştım, bacaya.
Nasrettin Hoca.
Kardeş beni bir çıkar da bakalım o zaman anlayacaksın ha. Çıkar kardeş, çık çık.
Allah Allah.
Allah.
Hoş geldin ya. Nerede kaldın ya?
Dur torbamı da alayım.
Saat kaç? Dede Korkut. Ne?
İçi hediye dolu torbamı da alayım.
Aa, Noel Baba hoş geldin baba.
Ha bravo.
Bravo, bravo.
Babama bak be. Babama bak be.
Noel Baba'yı bildi.
Baba. Babacım benim be. Canım babam benim. Bir tane babam. Bana ne hediye getirdin.
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor. Ha ben de senin arabanın müziği zannediyorum.
Karıştır nefsini yatıştır.
Oo.
Karıştır nefsini yatıştır.
Hint fakiri hoş geldin.
Ne?
Nasılsın? Nasılsın?
Ya bu Allah'ın sonunda da vallahi var ya ne
Hoş.
Vallahi.
güzel geldin.
Vallahi dondu sıcak sıcacık değil mi?
Açsana beni,
Kıvıl
Var mı sende şey?
açsana.
kıvıl.
Değişik açış. Ee, oh, bardaklar da burada.
Bardaklar hazır, her şey hazır Noel Baba.
Kettle var mı kettle?
Kettle var.
Bir su kaynatsana.
Su kaynatayım. Üçü bir arada.
Oh, içimi, içimi boşalttım.
Sen bir su kaynat, su kaynatsan.
İçini boşaltsın. Kahve kaynatayım suyu. Kettle'da su var zaten.
Vallahi mantarlı geldim sen seviyorsun diye.
Kulu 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 kulu. Kulu kulu kulu. Ha, hazır çorba. Ha.
Bravo! Doğru.
Evet. Noel Baba. Bir fikrim var.
Ne?
Ne o?
Bir fikrim var.
Ne?
Bu kettle'daki su var ya.
Ha? O korsanlar.
Senin olsun. <laughs>
E hadi partiye gelmedik mi?
Partiye geldik. Bir fikrim var Noel Baba.
Hadi oynayalım.
Bir fikrim var. Su kaynadı. Bunu karıştıralım.
La oğlum oynayalım lan. Karıştır sen onu.
Haydi karıştır.
Ben de hediyeleri dağıtayım.
Haydi eğlenelim.
Haydi.
Şıkıdık şıkıdık. Hadi bakalım. Partiye başlıyoruz.
Süper bir parti.
Evet hazır çorba. Noel Baba. Helal olsun babacığım benim. Canım baba.
So good, so good, I got you.
Oh.
Evet, Ayhan hem Noel Baba'yı hem de hazır çorbayı bildi. Şimdi Yiğit parti sahibi kulaklığını taktı. Müzik gidiyor mu oraya? Gidiyor. Kim bir nesne olacak, kim bir kişi olacak?
Hiç fark etmez.
Tamam, Özlem bir nesne olsun o zaman. Ne olsun? Floresan. İlginç. Havlu, başka <laughs> güzel. Tirbüşon.
Tasarruflu ampul.
Tasarruflu ampul çok güzel.
Tasarruflu ampul.
Evet, tasarruflu <laughs> ampul.
Sıfat tamlaması.
Ayça kim olsun?
Güzel ama güzel, evet.
Sumo güreşçisi de güzel ya, tamam.
Güzel.
Sumo güreşçisi. Sumo güreş, güreşçisi ve <laughs> tasarruflu
<laughs>
Tasarruflu ampul ya.
ampul. <laughs> İki kulaklık taktık.
Partiye davetli olanlara bak, sumo güreş.
Garanti aldık.
<laughs> Çok güzel. Hadi bakalım, parti başlıyor.
Ne, neymiş?
Üç, iki, bir.
Ben bardağım.
Heh, neredeyse gelirler. Ah efendim kimler gelmiş? Ah efendim kimler gelmiş? Bakın ben siz hoşlanırsınız diye tam da burayı böyle güreş ringi gibi yapmıştım.
Ha süper.
Ay, sumo güreşçisi.
Kimim ben?
Bravo.
Harika bir parti olmasını istiyorum. Harika. Buyurun siz içkinizi alın.
Oy.
Harika bir parti olacak. Nerede? Kapı çalıyor. Herkes tamam Allah'ım, herkes tamam.
Evet evet süper.
Ah!
Oo, merhaba, daha tam olmadım. Birazdan geliyorum.
Vay be!
Işıl ışıl oldu her taraf be.
Daha olmadı, olmadı.
Ha olmadı da. Olacak.
Birazcık bekleyelim, ondan sonra olurum. Ne haber genç?
E, iyi hay Allah. Şöyle buyurmaz mısınız?
Oo.
Oo.
Daha da, daha da, daha da. Aa, çi, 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 çi. Ne haber kocaman?
Güneşimi biriktirdin kız.
Var ya, niye çağırdım ben seni ya?
Çok eğleneceğiz.
Esteban!
Tabii, Frederick de gelecek, saçmalama.
<laughs>
Gel şuralar karanlık.
Oo, sana bir şey sorayım mı?
Evet.
Sana elektrik faturası ne kadar geliyor? Beni kullanırsan yüzde elli indirimli gelir.
Doğru söylüyor.
Benim hiçbir fikrim yok galiba ya.
Evet, dur dur.
Şeker kız kendi.
Yerim ben seni. Hayır, şuradan gidelim o zaman. Sen şöyle kıyı köşeye para atıyor musun?
Evet, saklarım mesela.
Yani nasıl bir insansın?
Tutumlu.
Başka?
Ee, kısmık.
Kısmık insan.
Kısmı.
Cimri.
Hah, onun zıttını düşün.
Bonkör.
Yani neler yaparsın sen o parayla?
Saçarım dağıtırım ortalığı.
Dağıtırsan olmaz.
Tutumluyum, bayram tutumlu, ne oluyor ya?
Ya karanlık
<laughs>
Hiçbir fikrim yok.
işte ya. Karanlık anasını da aydınlattı işte ya. Hayret bir şey ya. Güneş de biriktirmiş. Hayret bir şey. Hayret.
Hey!
Hatta dur, aa bu yanmış herhalde. Ben oraya gideyim de.
Dur dur dur.
Etraf.
Ampul.
Evet ama nasıl?
Floresan ampul.
Yıllarca yakabilirsin beni, yıllarca yak.
Ah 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 ah.
Elektrik faturan yüzde elli indirimli gelsin.
Ee, benim böyle bir şeyden haberim yok yemin ederim.
Allah canını almasın.
Ah.
Tutumlu ampul.
Evet.
Gibi şey.
Tutumlu ampul.
Oh. Tasarruflu ampul.
Tasarruflu ampul ne ya?
Tasarruflu. Ah.
Süper, çok güzel.
Tasarruflu ampul ne ya?
Hakikaten. Sayılsın ama sayılsın, tutumlu dedi.
Tutumlu ampul ya.
Aynı
Tutumlu ampul ya, daha
Bir de
şey değil ki.
güzel oldu.
kısmık.
Kısmık.
Kısmı.
Kısmık.
Kısmık. Kısmık dedi.
Nasıl bir adamsın?
Kısmık cimri demek işte.
Kısmık bir adam.
Kısmık ya.
Cimri bir adam.
Kıtıpıyoruz.